Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün Mustafa Eren ve Bahar'la birlikte tabaktan ne çıkarsa oyun oynayacağız.
Evet.
Acaba kime neler çıkacak? Acaba güzel meyveler, sebzeler mi çıkacak yoksa değişik abur cuburlar mı çıkacak? Merak ediyor musunuz çocuklar?
Evet.
Tamam o zaman tabakları bana doğru uzatın. Uzatın, uzatın, uzatın. Evet.
Şunu daha var.
Şunları da kapatalım. Evet, getirelim şöyle. Tamam, şimdi siz gözlerinizi yumuyorsunuz. Kesinlikle bakmak yok.
Arkamıza dönelim mi?
Çok ciddi söylüyorum. Bakan olursa diskalifiye olur ve aldığı bütün abur cuburlar iptal olur, haberiniz olsun. Sakın bakmayın. Tamam, hadi bakalım.
Ama
Bakalım, bakalım, bakalım. Kime ne çıkacak acaba?
desenleri güzel mi? Bir de mavi olmuş.
Dönebilirsiniz çocuklar. Ben şimdi üç deyince açıyoruz, tamam mı?
Tamam.
Tamam.
Bir, iki, üç.
<laughs> Yes.
Aa! <laughs> Mustafa Eren'e çok güzel.
Ebru hem de en sevdiğim geldi.
Oo, bonibonlu değil mi? Renkli renkli bir bakalım. Getir bakalım yakından. Aa, arkadaşlar şuna bakın. Çok tatlı değil mi?
Of ya, ben bunu
Evet.
Ama Bahar'cığım yapacak bir şey yok anneciğim.
istemiyorum.
Hayır.
Bahar. Ama anneciğim baksana, salatalık da çok sağlıklı.
Al tamam. Bu Ebru abla bunu tam al, ben sana bunu vereyim.
Aa, kandırıyor anneciğim. Sakın inanma, Mustafa Eren'in oyunlarına gelme, tamam mı? Mustafa Eren seni kandırıyor.
Bir de sen.
Kandırıyor anneciğim. Tamam, herkes abur cuburunu alsın. E, meyvesini sebzesini alsın, kenara koysun. Hadi bakalım tabakları uzatın. Yeni tabaklar geliyor. Sen de uzat. Tekrardan dönün bakalım arkanızı.
Ebru abla bence içine koy, istediğimizi seç.
Şöyle yapalım mı o zaman? Misal diyelim ki ilk sıra Bahar'da olsun. Değiştirmek istiyor musun istemiyor musun diye sorayım. Eğer değiştirmek istiyorum derse değiştirebilirsin. Bir dahaki seferde sana gelsin öyle bir hak. Olur mu?
Tamam.
Bahar kabul ediyor musun yoksa önüne gelen tabağı mı alacaksın her seferinde?
Kabul ediyorum.
Tamam, dönün arkanızı.
Hayır, ben böyle.
Tamam, bakmayın ama. Bahar bakmak yok. Mustafa Eren
Bari,
Tamam söz.
sen de.
bari sanki biraz gö- gözünden delik.
Mustafa Eren sen de bakmıyorsun değil mi?
Vallahi bak.
Bakan bakan
Kaybeder.
Vallahi.
kaybeder.
Oyundan çıkar.
Mustafa Eren bakma.
Zaten.
Acaba kime ne çıkacak? Mustafa Eren'in tabağını da alalım. Allah. Geride kalmış. Bir şey söyleyeceğim. Gözlerinizi şimdi açabilirsiniz. Bir, iki, üç. Çocuklar bir dakika. Bahar'cığım ilk sıra sende. Değiştirmek istiyor musun istemiyor musun?
İstemiyorum.
Mustafa Eren değiştirmek istemiyormuş. O yüzden yapacak bir şeyimiz yok. Bir dahaki sefer e, sıra sende olacak. Sen ister değiştirirsin ister değiştirmezsin.
Evet.
Bir, iki, üç. Açın bakalım. Oo, arkadaşlar Bahar'a ne çıkmış bir yakından izleyelim.
Neyse, muz da sağlıklı.
Sıra bende.
Aa, içi fındıklı, üstü çikolata kaplı draje çıkmış. Tabakları gönderin bakalım. Yeni tura geçelim. Çok heyecanlandım.
Hadi.
Hadi tekrar gözlerinizi kapatın, yumun ya da arkanızı dönün. Ne istiyorsanız onu yapın. Arkadaşlar bu sefer size de ne gö- göstermedim ne olup olmadığını. Bakalım Mustafa Eren'le Bahar ne yapacak?
Birazcık.
Tamam, dönebilirsiniz çocuklar.
Mustafa Eren'cim sıra sende. Değiştirmek istiyor musun, istemiyor musun?
İstiyorum.
Değiştirmek mi istiyorsun? O zaman değiştir hadi. Hadi bakalım. Üç deyince açacaksınız. Acaba Mustafa Eren bu seçiminden mutlu mu olacak? Yoksa üzgün mü?
Bir.
Bir, iki, üç.
Yes.
Ya Bahar.
Yaşasın.
Anneciğim sana sürpriz yumurta koymuştum ama Mustafa Eren değiştirdi. Bahar ama bu sefer de değiştirme hakkı sende anneciğim. Al bakalım elmanı. Elma da çok sağlıklı. Al kenara koy. Tabakları uzatın. Tekrar arkanızı dönün. Bakın böyle görmediğiniz zaman daha eğlenceli.
Hadi bak. Arkanı dön.
Bahar'cığım dönüyorsun.
Evet.
Dön.
Bakıyorsun.
Sakın bakmayın ama, tamam mı?
Tamam.
Çocuklar dönebilirsiniz. Arkadaşlarımıza da göstermedim bu sefer.
Var değiştirmek istiyorum.
Bahar'cığım değiştirmek istiyor musun, istemiyor musun?
İstiyorum.
Hadi bakalım değişsin o zaman tabaklar. Ben üç deyince açıyoruz.
Bir, iki, üç.
Bir, iki, üç.
Geldi.
Wow arkadaşlar, Bahar değiştirerek çilek yerine bir sürpriz yumurta almış oldu. Yeni tura geçelim o zaman. Yollayın tabakları. Yollayın. Bu sefer değiştirme sırası kimdeydi?
Allah
Ben de.
Tamam, Mustafa Eren'de. Hadi bakalım. Mustafa Eren değiştirecek mi, değiştirmeyecek mi?
Ben
Bahar sen de dön anneciğim. Sonra yersin salatalığını.
Arkanı dön.
Dön arkanı. Bakmak yok. Bakmayınca daha eğlenceli oluyor. Bakalım kime ne çıkacak?
Hani bugün e, şimdi arkadaşlarımıza da göster.
Arkadaşlarımıza, evet bu sefer arkadaşlarımıza da gösteriyorum.
Hadi.
Çünkü geçen sefer göstermemiştim. Bu sefer de gösterelim. Değişiklik olsun.
Tamam mı?
Dönebilirsiniz çocuklar. Şimdi bir dakika. Değiştirme sırası Mustafa Eren'deydi.
Evet.
Mustafa Eren değiştirmek istiyor musun, istemiyor musun?
İst- istiyorum.
Hadi bakalım değiştir o zaman. Ben üç deyince tabakları açıyoruz. Acaba Mustafa Eren değiştirdi arkadaşlar. İyi mi yaptı, kötü mü yaptı göreceğiz.
Kötü yaptı. Bir.
Bir, iki, üç. Ah Mustafa Eren, ah çikolataları, emoji çikolataları. Ver bakayım Bahar.
Limon, limon.
Gösterelim arkadaşlarımıza.
Anneciğim bak.
Evet arkadaşlar, böyle emoji çikolatalarımız vardı.
Benim da üç tane şeyim var.
Mustafa Eren ama ne yaptı? Mustafa Eren tabii ki limon aldığına göre şöyle ağzını açıp böyle iki üç damla damlatacaksın. Göreceğiz arkadaşlarımızla.
Of ya.
Göreceğiz. Hadi bakalım damlat.
Anne yalası olmaz mı?
Damlatacak, damlatacak. Bir, iki, üç. Aa, tamam tamam. Ay. <laughs> Mustafa Eren'in yüzüne bakın arkadaşlar.
Ben de yapayım mı?
Anneciğim sen de istersen sen de da, şey yapabilirsin, damlatabilirsin ama sen zorunda değilsin. Damlat hadi. Hop.
Bana da bana da.
Güzel mi?
Hayır.
Tamam. Al bakalım Bahar'cığım hediyeni.
Hayır hayır.
Şimdi son tura geçiyoruz. Son tur bu. Bu son tur. Tabakları gönderin. Bu sefer değiştirme isteme hakkı Bahar'da.
Ben anne ben böyle yapacağım.
Gönder bakayım Bahar'cığım. Hayır Bahar'cığım, arkanı döner misin? Haksızlık yapmayalım. Evet arkadaşlar.
Hmm, bu sefer büyük bir seçim yapalım.
Oo.
Arkadaşlar bunu alan, bu eli alan zaten bayağı bir şey almış olacak.
Bahar.
Bakalım ne olacak bilmiyorum.
Pembe. Pembe çok güzel.
Bir, iki, üç dönebilirsiniz.
Çok güzel bir şey var.
Bahar'cığım değiştirme isteme hakkı sırası sende anneciğim.
Anne ben değiştirmek istiyorum.
Değiştirmek ist... Tamam hadi değiştir bakalım. Değiştir, değiştir, değiştir. Aferin. Arkadaşlar bu son turda bir vurgun e, yiyecek birisi. Çünkü neden? E, bir tabağa, Mustafa Eren bakma. Bir tabağa iki tane abur cubur koydum. Diğer tabağa da iki tane meyve koydum. Acaba Bahar kendi tabağındaki abur cuburları Mustafa Eren'e mi verdi yoksa Mustafa Eren'in abur cuburlarını kendi mi aldı? Şimdi bakacağız. Hazır mısınız çocuklar?
Evet.
Bir, iki, üç. Aa, Bahar'cığım.
Aha!
Anneciğim ya, son dakika neden değiştirdin?
Var.
İki tane sürpriz yumurtayı sana koymuştum. Ama bir şey söyleyeceğim. Çilekler de çok sağlıklı anneciğim.
Hayır, sağlıklı değil.
Ebru ben bunu yiyebilir miyim?
En son yiyeceğiz. Şimdi dur bir dakika.
Hayır.
Bahar'cığım. Anneciğim.
Var bir şey söyleyeyim mi?
O zaman şöyle yapalım. Mustafa Eren iki tane çileği sen al.
Sana vereceğim.
Sen çileği çok seviyorsun.
Hayır. Ben bunu vermem.
Aa, vermiyor. Bahar'cığım. Anneciğim ama yapacak bir şeyimiz yok.
Var bir, sana, sana bir teklifim var. Bir bak.
Bir teklifi varmış. Bak bakalım neymiş.
Bak. E, ben bunların ikisini kazandım ya.
Tamam.
Sen bana bununla bunu ver, ben sana onunla onu veririm.
Tamam al bakalım, tamam. Olur, nasıl isterseniz. Oldu böyle. Herkes mutlu mu şu anda?
Evet.
Tamam hadi bir bay bay yapalım arkadaşlarımıza.
Bay bay.
Bye bye.
Görüşürüz arkadaşlar.
Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı
Kendinizi
Unutmayı unutmayın ve
unutmayın.
kendinize de çok iyi bakın.
de like
Evet.
Sizi çok seviyoruz.
atmayı.
Yorum yapmayı da unutmayın. Bay bay.
Evet.
Merhabalar arkadaşlar. Biz bugün Banu Alya'ya sürpriz yapacağız. Bahar'ı okuldan aldık. Banu Alya'ya da çok güzel bir hediye aldık. Sence Banu Alya beğenecek mi Bahar?
Beğenecek bence, çok beğenecek.
Sen de görmedin ama daha hediye arkadaşlar, çünkü Bahar okuldaydı.
Güzel.
Biz babasıyla birlikte aldık. Bakalım Banu Alya'nın istediği gibi olacak mı?
Arkadaş
Bahar sana da bir kıyafet aldık ama. Sana da elimiz boş gelmedik yani. Sen beğenecek misin acaba?
çok beğenirim anne.
Sen de görmedin. O zaman eve gidelim. Üstümüzü değiştirelim. Koş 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 koş. Asansöre yetişelim. Sonra da hediyelerimizi açalım.
Arkadaşlar siz de abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı, yorum yazmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, o zaman biz eve geçelim. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Biz eve geldik. Bahar'ın saçlarını düzelttik. Üstünü giyindirdik. Şimdi ne yapacağız Bahar? Banu Alya'yı çağıralım mı?
Bahaneye çağıralım ama bunun ne olduğunu anlamayacak.
Hadi hemen koş gel. Evet. Hadi hemen al gel sen. Banu.
Bana ya.
Çağır, sessiz olma, Aselmira uyuyor. Arkadaşlar ikisine de sürprizlerim var. Acaba beğenecekler mi? Bahar'a da kıyafetler aldık.
Gel bakalım.
Banu Alya.
Paten ne?
Anneciğim sana çok güzel bir sürprizimiz var. Ama önce bir dakika. Hiç kimse ellemesin. Ben sürprizleri teker teker vereceğim size. En güzel sürprizi en sona saklıyorum. Hazır mısınız?
Tamam.
Şimdi gözlerinizi kapatın.
Şurada mı?
Gözlerinizi kapatın. İlk önce Bahar'ın sürprizini çıkartıyorum arkadaşlar. Açabilirsin gözlerini.
Anne bu ne ya? Çok güzel. on iki on üç yaş.
Anneciğim. E, anneciğim sen birazcık e, normalde yaşıtlarına göre büyük kıyafetler giyiyorsun. Maşallah gelişimli iyi. O yüzden büyük aldık sana.
Heh.
Şimdi Banu'cığım sen de açabilirsin dediğim zaman aç, tamam mı? Şimdi değil. Bahar bana yardım et.
Tamam.
Dur.
Al anne.
Bahar, onun bir tanesi senin, bir tanesi de Banu Alya'nın. Banu Alya'cığım gözünü açabilirsin. Bak çilekli çilekli takım aldık size babanızla.
İkimize de anne.
Al bakalım Bahar'cığım sen de tut şunun üstüne. Nasıl, güzel mi?
Değil mi?
Kızlar bir şey söyleyeceğim. Bu çilekli takımlar size müthiş yakışacak. Çünkü ikinize de beyaz renk çok yakışıyor. Bahar'cığım bunu da sana aldık. Okula giderken falan giyersin diye çok rahattı.
Anne, anne çok rahatladı.
Baksana bir şöyle bak, kumaşına bak.
Evet.
Şöyle tut. Çok güzel değil mi?
En güzel sürprizimize.
Şimdi hayır. Bahar'cığım sen açabilirsin ama Banu sen gözünü kapatmanı istiyorum. Dur. Bahar dur anneciğim. Sen orada çekil. Banu Ali açacak kız. Çekil, Banu Alya'nın bu.
Hayır.
Bahar o senin değil diyorum, Banu Alya'nın.
<laughs>
Banu Alya'cığım gözünü açıp bunu açabilirsin artık.
Gel sana kolay yerini göstereyim, buradan açalım.
Hadi bakalım abla yardım etsin sana. Aç bakalım acaba içinden ne çıkacak?
Dur dur oradan açmayalım.
Anneciğim dur bak ben size yardım edeyim bir dakika. Neredeydi kız bunun yeri? Aa, ablam işte burada. Bahar, Banu Alya şuradan açabilirsin.
Bana gözlerini kapat. Gözlerini kapat aşkım, gözlerini kapat. Tamam. Biz ilk önce dur.
Kumandalı araba var bunun sana.
Yok ya, kumandalı araba değil, başka bir şey bu.
Yok ya.
Şimdi üç deyince açabilirsin. bir, iki, üç Banu Alya. Hem de kırmızı. Arkadaşlar Banu Alya kırmızı uzaktan kumandalı bir araba istiyordu. Ve sonunda istediğini aldık.
Anne niye evet demedin?
Ne?
Kumandalı araba deyince.
Anneciğim sana söylemek istemedik sürpriz olduğu için.
Söylemedik. Şuradan açalım.
Açalım mı kutumuzu?
Evet.
Nasıl açacağız ama? Dur yırtma anneciğim, şu kenardan açalım. Açtık Banu Alya'cığım, arabanı alabilirsin.
Anne çok güzel.
Hii, ne kadar güzel görünüyor ya.
Anne bak bir de benimkine bak. Sen bunlarınkine bak. Bak bu ileri gitme, bu geri, bu sağ, bu sol.
Anneciğim bu böyle, o öyle. Anneciğim ikisi birbirinden farklı arabaları.
Evet. Ama
Aynısını almak istemedik. Bu herhalde pilli pilli pil yok içinde. Banu Alya pil neredeydi?
bakalım.
Hadi pil getirin açalım burayı. Pilleri koyalım bakalım arabamız çalışacak mı? Banu Alya anneciğim pilleri taktık. Şimdi ben şöyle karşıya geçeyim bakayım.
Ben şöyle.
Nasıl süreceksin? Sür bakalım anneciğim arabanı. Wow, nasıl gidiyor?
Anne ışıkları yok önde.
Ne ışığı? Işığı da mı varmış?
Evet.
Neden yok buradan?
Bakayım. Hadi bakalım bana doğru.
Bak şurada.
Bahar çık bakalım. Oo! Kız araba nereye kayboldu? Getirin bu tarafa doğru.
Orada.
Çok güzelmiş Banu Alya. Beğendin mi?
Bana ben sürebilir miyim?
Baban seçti bu arabayı. Ama gerçekten çok güzelmiş arkadaş. Allah! Beni ezecek. Ay getirme kız üstüme. Bak geri geri giderken ışığı yanmıyor. Bu tarafa doğru gelirken, ileri doğru giderken ışığı yanıyor.
Evet.
Araba nerede?
Arabaya gitti.
Kayboldu araba.
Ana! Anne hem de çok güzel. Işıkları yanıyor ya.
Evet, evet, nerede olduğunu kolay buluruz. Bahar bu tarafa doğru getir bakalım. O Allah geldi. Banu Alya nasıl buldun hediyeni? Allah! <laughs> Araba Banu Alya'yı ezdi arkadaşlar. Bahar bu tarafa doğru getir. O! Hii. Anneciğim kıracaksın bak bunu, bunun altına şey yapmayın böyle. Kırıldı herhalde ya.
Ver.
Dur. Dikkat et. Getir bakayım bir şey kırıldı mı? Daha şimdi yeni aldık.
Yok.
Getir bu tarafa doğru.
Kırılmamış.
Dur şu üstleri çıkıyor olmadı, şunları çıkartalım siz. Çünkü bunun üstüne doğru koyarsınız bunu. Bakayım çıkıyor mu bunlar? Kırılmasın en azından. Çıkmıyor mu? Çıkmıyor herhalde. Şöyle biraz oynattık ama yerine. Çıkmıyor. Dikkat edin. Koltukların altına falan sokmayın. Böyle bu e, güzergahta oynayın, tamam mı? Halıların üstünde oynayın bununla. Al kız tamam, bana doğru getirme. Beni ezecek neredeyse. Bahar getir bakayım, elimin üstünden ge- dur. Elimin üstünden geçecek mi? Oo, koluma doğru tırmandı arkadaşlar.
Dur. Getir.
Dur şimdi. Hayır bak şuraya koy, buradan yandan geçsin. Bak şuradan şuradan. Şimdi hadi yap bakalım. Oo geçti.
Bana da.
Arkadaşlar bütün zorlu parkurları geçiyor bu araç ya. Bahar abartma istersen, koldan da geçmez yani.
Tamam.
Hadi bir bay bay yapın arkadaşlarımıza.
Bay bay arkadaşlar.
Allah kızım ne yapıyorsun?
Anne şuraya bir kamerayı koy.
Görüşürüz arkadaşlar. Tamam, nereye? Buraya mı?
Aha.
Koydum. Görüşürüz arkadaşlar.